Merhaba arkadaşlar, ben Defne, 17 yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Hayal, 16 yaşındayım. Aa, bir dakika nedir?
Hayatımızda kendimizi geliştirmek, tecrübe kazanmak ve kendimize deneyim sağlamak için sizlerle geçireceğimiz bir süreç. Bir dakikada duygu ve düşüncelerimizi size yansıtmak.
Ve aynı zamanda sorduğumuz soruların cevaplarını sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Peki bu kadar uzatmayalım ve günün konusuna geçelim.
Bugünün konusu elalem safsatası.
Peki elalem nedir? Bu kavramı açıklayalım önce.
İnsanlar tarafından çok zeki, çok akıllı, çok ahlaklı, her şeyi bilen ve her şeye fikri olan, fikirleri ve görüşleri asla tükenmek bilmeyen, her daim başkalarını yargılayan, asla kendilerinde kusur aramayan insan topluluğuna verdiğimiz isim.
Benim anladığım da şu oldu burada. Hayatımızda görünmese de bir kanun kadar etkili oldu. Peki sana soru yönelteceğim. El alemin varlığı bizi nasıl etkiler peki?
Haliyle kötü etkiliyor. Şu şekilde cevaplayayım ben bunu. Kendi düşüncelerimizi baskıladığımız, hayatımızı başkalarına göre yaşadığımız, kendi hayatımızda söz sahibi olamadığımız, kendi düşüncelerimizi özgürce ifade edemiyoruz. Yani burada insanların aslında bizi sokmak istedikleri kalıplara göre yaşıyoruz. Bu da bizim olumsuz etkiliyor.
Yani şüpheye düşme durumu, düşünce gereksiniminde bulunma ve kendini durmadan kontrol etme, yanlış yapıyor muyum algısı oluşturuyor. Benim anladığım da bugün buydu.
Evet. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Aa, bir dakika, hayata başka bak sloganıyla sizlere bir dahaki bölümde